Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir videomuzun karşınızdayım. Arkadaşlar, bu sefer e, şey oyun videosu çekecektim ama daha güzel bir şey buldum. Mobizen nasıl birdenbire kapanmasının sorununu çözeceğiz. Arkadaşlar, hemen Play Store'a giriyorsunuz ve Google Play'a yazın. Ben bunun için çok uğraştım. Dün çekemedim arkadaşlar çünkü şey bu e, şeyi buluyordum ve arkadaşlar, açalım şunu. Bunu ilk baştaki pulling out V yirmi iki yükleyin. İlk başındakine basın. Bir gün sonra o virüs müdür nedir geçiyordur arkadaşlar. Bu videomuz kısa olmuş. Diğer videomuz gelecektir arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Hadi görüşürüz.